Kadında kalması önemli. Yani bir maddi durumu için. Erkek yine kendini idare eder. Kadınlar için bence bir güvencedir.
Bizim örf adet geleneklerimize göre kadının zinet eşyası çok önemlidir. Bunun iki önemli yanı var. Birincisi kadın için bu bir güvencedir. Diğer yanıyla da yine geleneklerimize göre son derece önemli manevi yanı vardır. Manevi açısından da.
Evliliklerin en önemli anlarından biri olan düğünlerde takılan altın ve diğer ziynet eşyaları boşanma süreçlerinde sıkça tartışılan bir konu haline geliyor.
Düğünde eşinize ziynet eşyası takıldı ama boşanma aşamasındasınız ve bu ziynet eşyasını bozdurmak istiyorsunuz. Peki takılar kime ait? Kadına mı yoksa erkeğe mi?
Ortak olur. Neden? E, ikisinden de takılıyor. İki taraf da takıyor. O yüzden ortak olur.
Kimin taktığına bakılmaksızın işte e, zinet eşyaları kadına ait biliyorsun. Yani kadının, kadına özgü zinet eşyaları kadına ait. Bu bir tartışma söz konusu değil bu konuda.
Düğün takıları kime aittir ve ortak harcamalar için bozdurulan takıların iadesi mümkün müdür?
Kişisel mallar paylaşıma girmez. Edinilmiş mallar paylaşıma girer. Bunun da anlamı şudur. Evlilik birliği içerisinde kimin olduğuna bakılmaksızın, kimin kazandığına bakılmaksızın eşler birbirlerinin mal varlıkları veya paraları üzerinde eşit hakka sahip olurlar. Yani diyelim ki kadın evde ev işleri yapıyor, sadece erkek çalışıyor. Kazancı, yani orada kazanarak alınan her şey ve para neyse o eşit olarak paylaşılır.
Tabii onu yani şey, düğün yapalım ama takıldı yani onun sonuçta onun hakkıdır.
Ortak harcama bile olsa, mesela diyelim ki araba ortak bir araba veya bir ev, öyle bile olsa yine iade etmek zorunda. Çünkü bu bir Yargıtay kararına göre kişisel mal olarak kabul ediliyor. Kişisel mal olarak kabul edilme nedeninde temelinde şu var. Bu bir hediye, bağış yani. Bağış olduğu için e, kişisel, kişisel mal olarak kabul ediliyor.
Ama hani ortak bir yönü olur. Bir şeyler almaya kalkarlar, ederler yani. Tabii ki e, bozdururlar. Ondan sonra beraber yani ortak bir şeyler alabilirler.